Ankara Üniversitesi gün içinde spor yapılmasını sağlamak ve hareketsizliğe son vermek için yeni bir projeyi hayata geçirdi. Ankara Üniversitesi Harekete Geçti adı verilen proje kapsamında egzersiz hareketlerinin yer aldığı bir kitapçık hazırlandı.
Değiştirelim. Diğer elimizle kulağımızı tutalım ve çekelim.
Ankara Üniversitesi masa başı çalışanların spor yapması için yeni bir proje başlattı. Projenin adı Ankara Üniversitesi Harekete Geçti. Hedefi ise spora teşvik etmek.
Herhangi bir zorluğa girmeden, yani spor ayakkabısı giymeden, üstündeki normal gündelik kıyafetlerini çıkartmadan da sportif eylem yapabileceğini, harekete geçebileceğini göstermeyi arzu ettik.
Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar bu eylemle sağlık için önemli bir adım atmış olacağız dedi.
Ayrıca şöyle bir mottomuz da var. 4A'yı azaltın, hareketi çoğaltın mottosu da var. Bu temanın da esası şu. 4A'nın birinci A'sı asansör, ikinci A araç, aracı azaltın. Üçüncü A abur cubur. Yani hepimiz çok seviyoruz tabii. Ama bunu da dengeli bir şekilde tüketmek gerekir. Dördüncü A'da akıllı cihazlar. Akıllı cihazları hiç kullanmayalım demiyorum ama mümkün olduğu kadar daha dengeli kullanalım ve hareketimizi çoğaltalım istiyoruz.
Proje kapsamında üniversite bir kitapçık hazırladı. Egzersiz hareketlerinin yer aldığı kitapçıktaki QR kod okutulduğunda videolu anlatımlara da ulaşılabiliyor.
20 sayfalık Ankara Üniversitesi Harekete Geçti broşürünün bir uzun versiyonu var. Yaklaşık 10 dakikalık bir videosu var. Bir de 2 dakikalık videosu var. O ikişer dakikalık videoyu çocuklarımıza göstererek eşofman giymeden, ayakkabısını çıkartmadan, üstündeki gündelik kıyafetleriyle o 2 dakikalık hareketleri yapmasını da isteyeceğiz.